Bir takımdaki iki kişi de bu alkolle ilgilenecek. Alkolle ilgilenenler plastik eldiven giyecek. Bu arada herkes gözlük takacak. Gözlükleri orada. Ve alkolle ilgilenen kişiler bunun içine bol bol alkol dökecek. Sonra kalanını şişeye geri boşaltacak. İyice bu keçe emdikten sonra alkolü geri boşaltacak. Sonra şu olukların içine de alkol koyacaksınız. Ve bunu kapatacaksınız. Böylece alkol buharı elde edeceksiniz. Bu gördüğünüz Cloud Chamber. Yani 100 küsur yıl önce Wilson'ın tabii daha iyi bir şekilde tasarladığı şeyi burada 5-10 dakika içinde yaratmaya çalışıyoruz. Burada buhar çıkacak ve geçen parçacıkların izlerini göreceksiniz. Parçacıklar neden geçiyor bunun içinde? En son tartışacağız. Kozmik ışınlar var. Çevremizden gelen radyasyon var. Elektromanyetik radyasyon var falan. Şu anda vücudumuzdan milyarlarca kozmik ışın geçiyor. Hiç fark etmiyoruz. Aslında size bu büyük hadron çarpıştırıcısında protonları çarpıştırıyoruz dedik ya. Aynı olay burada da oluyor. Ama kontrolsüz bir şekilde oluyor. Farkında değiliz. Yani öyle protonlar çarpışınca korkunç bir enerji çıkmıyor. Ama kontrollü bir şekilde yapıyoruz ve yoğun bir enerji çıkıyor. O yüzden evrenin ilk başlangıcındaki ortamı yaratmış oluyoruz. Aslında ortam her yerde var ama ölçemiyoruz. Yani o detektörlerde bunu yapmamızın sebebi ölçebilmemiz. Yoksa vücudumuzdan 1 milyar her saniye muon geçiyor. Hiç farkında bile değiliz. İzleri gözlemledikten sonra her takım deney kağıdına bunları yazacak. Şu, evet bakın. Oluklara alkol de koyuyoruz. <coughs> Sonra lambalar dağıtacağım size. O lambaları ayarlayarak şu bizim bulut odamız. Tekrar özetlersek iki kişi buzla ilgilenecek. Buzu bunların içine koyacak. Üstüne metal levhayı koyacak. İki kişi alkolle ilgilenecek, plastik eldivenler takarak. Herkes gözlüklü bu arada. Çünkü alkol gözü yakıyor falan. Böylece bulut odasını imal etmiş olacağız. Buraya kadar sorusu olan var mı?
Ondan sonra lambalarda atacağım. Siz lambaları oynayarak en uygun gözlem noktası bulacaksınız. Ve <clears throat> bulut odasını gözlemleyeceksiniz. Draw and describe visible tracks. Şu anlattığım şey. Yani gözlemlediklerinizi yazacaksınız. Ve <clears throat> hangi şekilden dakikada kaç tane geçiyor onları yazacaksınız. Mesela diyelim şu şekilden dakikada 10 tane gördüm. Bundan dakikada 2 tane gördüm. Bundan 15 tane gördüm filan gibi gözlemler yapacaksınız. O gözlemler sonucunda deneyden sonra bunları tartışacağız. <clears throat> Şimdi aslında az önce söylediğim gibi bulut odasının çalışma prensibi genel kavramlarla söylersek şu anda bir CMS deneyinin, Atlas deneyinin, CERN'deki herhangi bir deneyin çalışma prensibinden hiç farklı değil. Yani bu ne demek? Parçacıkları gözümüzle görmüyoruz. Yani mesela bir zoolog şey olsun, botanikçi olsanız, Amazon ormanlarında çok nadir bir çiçek arıyor olsanız, kendi gözünüzle gidip araştırma yaparsınız değil mi? O nadir çiçeği bulmak için. Burada olay öyle değil. Şimdi mesela bu tipik bir parçacık fiziği detektörü, modern detektör. Hani CMS'te gördünüz ya, 10 katlı apartman yüksekliğinde silindirik bir yapı. Protonlar buradan giriyor ve ortada çarpışıyor. O çarpışmadan çıkan yeni parçacıklar alt detektörlerin içinden geçerken bir takım izler bırakıyorlar. Burada en önemli kelime iz. Yani iz ve enerji bırakıyorlar. Şu sarı, beyaz, mavi çizgiler izler. Aslında nokta nokta gördüğünüz iz olmaması demek. Farklı farklı parçacıklar farklı farklı izler bırakıyorlar. Ve enerjilerini de tamamen maddenin içine bırakıyorlar. Çünkü parçacıklar maddeyle etkileşirken enerji bırakırlar. Mesela röntgen çektiren var mı aranızda hastanelerde? Tamam. Oo, bu genç yaşta <laughs> hepiniz niye bu kadar röntgen çektirdiniz? Evet. Röntgen teknisyenlerine dikkat ettiyseniz böyle kurşun yelekler giyerler. Neden? Çünkü röntgen dediğimiz şey ne? Aslında X ışını demiş William Röntgen buna. Çünkü ne olduğunu bilmediği için X ışını demiş. Bilen var mı şimdi ne olduğunu? Röntgenin.
Bildiğimiz elektromanyetik dalga. Işıktan farkı ne? Sadece kısa dalga boyu. Dalga boyu ile enerji arasında ters bir ilişki vardır. Hani şu güneşten gelen her dalga boyunu bahsettik ya. Kısa dalga boyları yüksek enerjilidir. Mesela ultraviyole eğer atmosferdeki ozon tabakasından soğurulmazsa ultraviyole ışınları vücudumuzdan geçerken deri kanserine yol açabilirler. Çünkü çok yüksek enerjilidir. X ışınları da öyle. X ışınları dediğimiz şey aslında kısa dalga boylu elektromanyetik dalgalar. William Röntgen bunu tesadüfen keşfediyor 19. yüzyılın sonunda ve adına ne olduğunu bilmediği için de X ışını diyor. <laughs> X burada bilinmeyen anlamda. Şimdi X ışını yani kısa dalga boylu fotonlar diyelim. Vücudunuzda bir maddeyle etkileştikleri zaman enerji bırakırlar ve fotonun enerjisine göre o maddenin kalınlığı önemlidir. Yani eğer çok yüksek enerjili ise daha kalın bir maddeyi de durdurulabilirler ya da çok düşük enerjili ise daha ince bir maddeyle durdurulabilirler. Yani röntgen teknisyenleri ona göre o kalınlıkta bir kurşun yelek giyerler. Şimdi o yüzden mesela elektromanyetik etkileşim, mesela elektronlar, fotonlar elektromanyetik kalorimetrede bütün enerjilerini bırakırlar. Ya da hadronlar, mesela proton ve nötrona hadron diyoruz. Niye hadron dediğimizi bilen var mı? Tarihsel nedenlerle bu parçacıklar ilk keşfedildikleri zaman kütlelerini ölçüyorlar. Kimisi daha hafif, kimisi daha ağır. Hafif olanlara lepton diyorlar. Ağır olanlara hadron diyorlar. Yunanca'dan, antik Yunanca'dan. Hadron ağır demek. Proton ve nötronlar daha ağır olduğu için onlara hadron demişler. Tabii şimdi artık biliyoruz ki bunlar temel parçacık değil. Proton ve nötronların içinde kuarklar var falan filan. Neyse ama hadronlar daha ağır. Hadronlar maddeyle etkileşime girmeden bir süre yol alabilirler ve sonra enerjilerini hadronik kalorimetrede bırakırlar. Bunların çok fazla detayına girmeyeceğim ama burada bizim için yararlı olan fikir şu. Parçacıklar detektörde sadece bir sinyal bırakıyorlar. Bir iz bırakıyorlar ve sinyal. Bu sinyaller elektronik olarak kaydediliyor ve saniyede kaç çarpışma olduğunu hatırlayan var mı? Protonlar saniyede kaç kere çarpışıyor?
10 üzeri 10.
Ha?
10 üzeri 10.
Yok yok, çarpışma sayısı. Bir saniye içinde kaç tane? 40 milyon. Korkunç bir sayı değil mi? Çok hızlı bir şekilde saniyede 40 milyon kere çarpışıyorlar. Ve bunlardan elektrik sinyali çıkıyor. Bunların hepsini kaydetmemize imkan yok ama yine de bu 40 milyonu çok hızlı bir şekilde değerlendirip bunların içinden 100 binini seçiyoruz birinci aşama. İkinci aşamada da 100'e indiriyoruz. Yani saniyede 100 çarpışmayı kaydediyoruz. Dolayısıyla bunun için çok hızlı bir elektronik lazım falan filan. Detaylarına girmeyeceğim ama burada vurgulamak istediğim şu. Parçacıklar detektörde bir elektrik sinyali yaratıyorlar. Biz o sinyalleri toplayıp çok hızlı bir şekilde sınıflandırıp ondan sonra aylarca, yıllarca analiz ediyoruz. Sizin yaptığınız deney de aslında bundan çok farklı değil. Siz de parçacıkların bulut odasında geçerken bıraktığı izleri gördünüz. Parçacığın kendisini görmediniz. İzlerini gördünüz. Siz gözle gördünüz, tamam. Ama gözle eskiden ilk deneyler öyle oluyordu. Bu CERN'e girecek misiniz bilmiyorum şimdi.
Exhibition'da olacak.
CERN'in içine girecek misiniz?
Yok, dün sadece açıldı.
Ha tamam.
Bugün sadece exhibition.
CERN'in içinde kafeteryanın yanında bir büyük bir bulut odası var. Yani şimdi müzelik oldu. Bu oda yüksekliğinde kocaman, adı Gargamel. <clears throat> Bir roman kahramanı, bilmiyorum hatırlayan var mı? Şirinler değil ama. <laughs> Fransız edebiyatı okuyan var mı aranızda? Neyse. Fazla detaya girmeyelim. Kocaman bir bulut odası. Onun içinde aynı sizin yaptığınız deneyi benzer deneyler yapıyorlar. Parçacıkları ama kontrollü bir şekilde yolluyorlar içine o bulut odasının ve fotoğrafını çekiyorlar. Sonra o fotoğrafları büyütüyorlar. Ondan sonra o parçacık sizin gibi böyle siz çiziyorsunuz ama bunun fotoğrafını da çekebilirdiniz. Ondan sonra bu büküm eğrisinden falan parçacıkların momentumunu, kütlesini falan hesapladılar 70'lerde. Böylece çok önemli buluşlar da yapıldı. Buraya kadar sorusu olan var mı?